Mehmet Özkan'ın elleri toprağa değerken, 5 yıl önce bu aynı toprakta oğlu Emre ile birlikte çalıştığı günleri hatırladı. Şimdi yalnızca sessizlik vardı. Kuşların cıvıltısı bile ona boş geliyordu. 45 yaşındaki bu adam bir zamanlar neşeli bir aile babasıyken artık hayatın sadece geçmesini bekleyen bir gölge haline gelmişti. Anadolu'nun bu ücra köşesinde, dağların arasına sıkışmış küçük çiftliğinde zamanın nasıl geçtiğini bile umursamıyordu. Akşam karanlığı çökerken Mehmet traktörünü ahıra park etti. Ellerini pantolonuna sildi ve eve doğru yürüdü. Ayşe'nin ektiği çiçekler artık yoktu bahçede. Mehmet onları bile bakımsızlıktan kurumaya bırakmıştı. Ne anlamı vardı ki? Kimse görmüyordu, kimse umursamıyordu. Kendisi de umursamıyordu artık. Evinin kapısında dururken geride bıraktığı yaşamın hayaletleri onu sarmaladı. Emre'nin bisikletini hala verandada duruyordu, paslı ve unutulmuş. Ayşe'nin dikim makinesi oturma odasının köşesinde, üzeri tozla kaplı. Mehmet bu eşyalara dokunmaya cesaret edemiyordu. Sanki onlara dokunursa karısı ve oğlunun son izleri de kaybolacaktı. İçeri girdiğinde buzluktan bir tabak yemek çıkardı. Fatma teyzenin geçen hafta getirdiği dolmaydı. Yaşlı kadın tek başına yaşadığı halde hala Mehmet'e yemek yapıyordu. "Böyle yaşanmaz Mehmet," diyordu her seferinde. "Hayat devam ediyor evlat." Ama Mehmet bunun doğru olmadığını biliyordu. Hayat sadece devam etmiyordu. Hayat durmuştu, donup kalmıştı o lanet olası akşamda. Televizyonu açtı ama sesleri boş geliyordu. Dış dünyadan haberler, insanların sevinçleri, kederleri hiçbiri ona ulaşmıyordu. Camdan dışarı baktı. Dağlar karanlıkta silüet halinde duruyordu. Bir zamanlar bu manzara ona huzur verirdi. Şimdi sadece yalnızlığını daha da derinleştiriyordu. Mehmet dolmayı ısıtmaya üşendi. Soğuk soğuk yedi, tadını bile almadan. Yemek bittiğinde tabağı lavaboya koydu ama yıkamadı. Yarın yıkardı ya da öbür gün, fark etmiyordu. Yatak odasına giderken Emre'nin odasının kapısından geçti. Kapı 5 yıldır kapalıydı. Bazen geceleri orada hala oğlunun sesini duyduğunu sanıyordu. Yatağına uzandığında tavana bakarak düşündü. Neden hala buradayım? Neden gitmedim? Bu sorulara cevap bulamıyordu. Belki alışkanlıktı, belki korkaklıktı. Belki de çünkü burası Ayşe ve Emre'nin son yaşadığı yerdi. Buradan gitmek, onları tamamen terk etmek demekti. Dışarıda rüzgar ağaçları hışırdatıyordu.
Mehmet gözlerini kapattı ve her gece yaptığı gibi hiçbir şey düşünmemeye çalıştı. Ama zihnindeki o ses her zaman olduğu gibi fısıldadı. Bunun için mi yaşıyorsun? Bu soruya da cevabı yoktu. Sadece uyumaya çalıştı. Yarın da bugün gibi geçecek başka bir günü karşılamak için. Çünkü Mehmet Özkan artık yaşamıyordu, sadece var oluyordu. Sabah erkenden başlayan yağmur, öğleden sonra şiddetli bir fırtınaya dönüştü. Mehmet ahırda hayvanlarını kontrol ederken gökyüzünün nasıl da acımasızca karardığını gördü. Rüzgar o kadar şiddetliydi ki ahırın kapısını kapatmakta zorlandı. İnekleri sakinleştirmeye çalışırken böyle fırtınalar eskiden çok nadirdi diye düşündü. Ama artık her şey farklıydı. Hava da, hayat da. Akşam olduğunda fırtına doruktaydı. Mehmet evinde soba başında oturmuş yağmurun çatıya vurmasını dinliyordu. Elektrikler gitti geldi. Mum yakıp karanlıkta yalnız kaldığında yıllar önceki o fırtınalı geceler aklına geldi. Ayşe korkar, Emre de anne babasının yanına sokuludu. Hepsi birlikte sobada patates kızartır, hikayeler anlatırlardı. Şimdi sadece yalnızlık vardı ve o korkunç sessizlik. Gece yarısından sonra dışarıdan tuhaf bir ses geldi. Mehmet başını kaldırıp dinledi. Rüzgarın sesinden farklıydı bu. Sanki birisi ağlıyordu. İlk başta rüzgarın yanıltması olduğunu düşündü. Ama ses tekrar geldiğinde kalbi hızlanmaya başladı. Yağmurluk giyip el fenerini alarak dışarı çıktı. Fırtına o kadar şiddetliydi ki adım atması bile zordu. Ahıra doğru yürürken sesin oradan geldiğini fark etti. Kapıyı açtığında el fenerinin ışığı küçük bir figüre düştü. Köşede saman balyalarının arasında küçük bir kız çocuğu titreyerek duruyordu. Saçları sırılsıklam, kıyafetleri yırtık, gözleri korkuyla büyümüştü. Mehmet şaşkınlıkla durdu. Bu çocuk nereden gelmişti? Bu saatte, bu fırtınada buraya nasıl ulaşmıştı? "Kızım, sen kimsin?" diye sordu Mehmet, sesini mümkün olduğunca yumuşak tutmaya çalışarak. Kız çocuğu daha da büzüldü köşesinde. Dudakları morarıyordu soğuktan. Mehmet daha yaklaşınca çocuğun ne kadar zayıf olduğunu gördü. Kemikleri çıkıyordu. Ne zamandır aç kalmış olmalıydı. "Korkmayın," dedi Mehmet, çömelip çocuğun seviyesine indi. "Size zarar vermeyeceğim. Adım Mehmet. Siz buranın sahibi misiniz?" Kız çocuğu sadece başını salladı, konuşmadı. Gözleri Mehmet'e odaklanmıştı ama hala korku doluydu. Belki de konuşacak gücü yoktu. Mehmet uzun yıllar sonra ilk kez başka bir canlı için endişe duyduğunu fark etti.
Bu çocuk donacaktı burada ama ne yapacağını bilemiyordu. Yıllar boyunca kimseyle gerçek anlamda konuşmamıştı. Bir çocukla nasıl ilgilenirdi? Yine de içgüdüleri devreye girdi. Yağmurluk çıkarıp çocuğun üzerine örttü. "Haydi eve gidelim," dedi Mehmet. "Sizi ısıtacağım." Kız çocuğu tereddüt etti. Mehmet elini uzattı ama çocuk geri çekildi. Yıllarca sokakta yaşamış olmalıydı. Yetişkinlere güvenmiyordu. Mehmet sabırla bekledi. Sonunda çocuk titreyen eliyle onun elini tuttu. Mehmet kalbindeki o uzun zamandır susmuş olan şeyin hafifçe attığını hissetti. Eve doğru yürürken çocuğu kucağına aldı. O kadar hafifti ki sanki bir tüy tutuyordu. Kız çocuğu Mehmet'in göğsüne yaslanmıştı. Mehmet bu sıcaklığı unutmuştu. Başka bir canlının güvenle ona yaslanmasını. Evde sobayı yaktı, battaniyeleri çıkardı. Çocuk sobaya karşı oturmuş, hala titriyordu. Mutfakta ne var diye baktı. Fatma teyzenin getirdiği çorba vardı. Isıtıp çocuğa verdi. Kız çocuğu çorbayı öyle hızlı içti ki Mehmet onun ne kadar aç olduğunu anladı. Sonra ekmek verdi, onu da aynı şekilde tükenişle yedi. Mehmet kendi kendine "Bu çocuk kim, ailesi nerede?" diye sordu. Çocuk yedikten sonra battaniyenin içinde kıvrıldı. Gözleri kapanmak üzereydi. Mehmet onu izlerken yıllar sonra ilk kez başka bir şey hissetti. Koruma içgüdüsü. Bu çocuk güvendeydi şimdi. En azından bu gece. Yarın ne olacağını düşünmek istemiyordu. Şimdilik bu küçük canlı onun evindeydi ve güvendeydi. Mehmet sobaya odun eklerken kalbindeki o soğuk boşluğun biraz daha küçüldüğünü hissetti. Mehmet sabah erkenden uyandığında geceyi rüya gördüğünü sandı. Ama oturma odasına gittiğinde koltuğun üzerinde kıvrılmış yatan küçük kızı görünce gerçeklik ona çarptı. Çocuk hala uyuyordu, nefes alışları düzensizdi. Mehmet ona yaklaştı ve alnına elini değdirdi. Ateşi vardı. Kalbine bir sıkışma hissetti. Bu çocuk hastaydı ve onun sorumluluğundaydı. Sessizce mutfağa gitti ve çay koydu. Ellerinin titrediğini fark etti. Ne yapacağını bilmiyordu. Doktora götürmeli miydi? Ama önce bu çocuğun kim olduğunu öğrenmesi gerekiyordu. Belki ailesini arıyorlardı. Belki de Mehmet düşüncesini tamamlamak istemedi. Kalbinin derinlerinde bu çocuğun terk edilmiş, yalnız olduğunu biliyordu. Çünkü bu bakış, bu korku sadece çok acı çekmiş birinin gözlerinde olurdu. Çocuk uyanırken gözleri hemen Mehmet'i aradı. Korku hala oradaydı ama bir önceki geceki panik yoktu. Mehmet ona gülümsemeye çalıştı. "Günaydın kızım, nasıl hissediyorsun?" Çocuk cevap vermedi ama başını hafifçe kaldırdı. Mehmet ona çay ve ekmek getirdi. "Benim adım Mehmet, senin adın ne?"
Uzun bir sessizlik sonra çocuk fısıldadı. Zehra. İsmini öğrenmek Mehmet için büyük bir adımdı. Artık bu çocuk sadece kız çocuğu değil, Zehra'ydı. Zehra çok güzel bir isim. Nerede yaşıyorsun? Zehra başını salladı. Aileni nerede? Aynı tepki. Mehmet anlıyordu. Bu çocuk konuşmak istemiyordu. Belki de konuşamıyordu. Travma çocukları öyle etkilerdi. Zehra yemek yerken Mehmet onu izledi. Çocuk her lokma yediğinde sanki son yemeğiymiş gibi davranıyordu. Ellerini tabağın üzerinde koruyarak yiyordu. Sokak çocuklarının yaptığı gibi. Mehmet'in içi acıdı. Bu çocuk ne çekmiş olabilirdi? Öğleden sonra Fatma teyzenin geldiğini gördü. Yaşlı kadın her zamanki gibi yemek getirmişti. Kapıyı açtığında, "Mehmet, sen bugün farklı görünüyorsun, bir şey mi?" Sözü yarım kaldı. Zehra'yı görünce gözleri büyüdü. "Kimin bu çocuk Mehmet?" Mehmet durumu anlattı. Fatma teyzenin yüzü ciddi bir ifade aldı. "Mehmet, bu çocuk nereden geldi bilmiyorsun. Polis çağırmalısın. Belki de kayıp ihbarı verilmiştir." Mehmet bunun doğru olduğunu biliyordu ama içinde bir şey ona karşı çıkıyordu. Zehra'ya baktı. Çocuk konuşmalarını takip ediyordu ve gözlerinde korku geri gelmişti. "Fatma teyze haklı," dedi Mehmet. "Ama çocuk hasta. Önce iyileşmesini bekleyelim." Yaşlı kadın şüpheyle baktı. "Mehmet, sen uzun zamandır kimseyle konuşmuyorsun. Şimdi bir çocukla nasıl ilgileneceksin?" Bu soru Mehmet'i derinden yaraladı. Çünkü haklıydı. Kendisine bile bakamıyordu. Bir çocuğa nasıl bakacaktı? Fatma teyze gittikten sonra Mehmet ve Zehra yalnız kaldı. Akşam olduğunda Zehra ona yaklaştı. "Beni gönderecek misin?" diye sordu. Sesi o kadar küçüktü ki Mehmet neredeyse duymadı. "Nereye göndereyim?" Zehra cevap vermedi ama gözleri doldu. "Yurttan kaçtım. Beni oraya gönderme lütfen." Mehmet'in dünyası sarsıldı. Zehra yurttan kaçmıştı. Bu demek ki resmi makamlar onu arıyordu. Onu saklamak suçtu. Ama çocuğun yalvarışı, gözlerindeki korku. Mehmet kendi kendine, "Bu çocuk neler yaşamış ki yurttan kaçmış?" diye sordu. Belki de orada kötü muamele görmüştü. Belki de sadece sevgi istiyordu. Gece Zehra uyurken Mehmet ona baktı. Çocuk uyussa bile kaşları çatıktı. Rüyalarında bile korkuyordu. Mehmet uzun yıllar sonra ilk kez başka biri için endişe duyuyordu. Bu çocuk onun hayatına çok ani girmişti ama artık buradaydı ve Mehmet onu korumak istiyordu. Ama nasıl? Yasal olarak ne hakkı vardı? Hiçbiri. Ama kalben, kalben bu çocuk ona ihtiyaç duyuyordu. Tıpkı onun da bu çocuğa ihtiyaç duyduğu gibi. Mehmet ilk kez 5 yıldır yarına dair bir endişe duydu. Çünkü artık korunması gereken biri vardı. Zehra ona sadece yük değil, bir amaç vermişti.
Yaşamak için bir sebep vermişti. Üçüncü gün sabahında Mehmet Zehra ile birlikte kahvaltı ederken çocuğun yavaş yavaş açıldığını fark etti. Artık çok az konuşmaya başlamıştı ve gözlerindeki korku azalmıştı. Ama hala her ani hareket karşısında ürküyordu. Mehmet ona yaklaşırken bile dikkatli olmaya çalışıyordu. Bu çocuk çok kırılgandı ve yanlış bir hareket onu tekrar kabuğuna çektirebilirdi. "Zehra," dedi Mehmet yumuşak bir sesle, "burada güvendesin, bunu bil." Zehra ona baktı ve Mehmet gözlerinde bir umut parıltısı gördü. Çocuk ağzını açtı, sanki bir şey söyleyecekti ama o sırada kapı çalındı. Her ikisi de dondu kaldı. Zehra anında telaşlandı ve Mehmet'in arkasına saklandı. Mehmet kapıyı açtığında jandarma üniforması giyen iki kişiyi gördü. Kalbi hızlanmaya başladı. "Mehmet Özkan'a mı?" "Evet, benim. Komiser yardımcısı Hakan Demirtaş. Kayıp bir çocuk hakkında soruşturma yapıyoruz. 8 yaşında bir kız çocuğu. Çevrede görülmüş olabilir." Mehmet'in ağzı kurudu. "Ne? Nasıl bir çocuk?" Hakan fotoğraf çıkardı. Zehra'nın fotoğrafıydı ama çok daha temiz, daha sağlıklı görünüyordu. "Bu çocuğu gördünüz mü?" Mehmet'in zihninde çelişkili duygular çarpıştı. Yasal olarak evet demeli, çocuğu teslim etmeliydi. Ama Zehra'nın beni oraya gönderme yalvarışı kulaklarında çınlıyordu. "Hayır," dedi Mehmet. "Görmüş olsaydım zaten haber verirdim." Jandarma gittikten sonra Zehra köşeden çıktı. Gözleri yaşlıydı. "Beni aradılar, bulacaklar beni." Mehmet çömeldi, çocuğun seviyesine indi. "Zehra, orada sana ne yaptılar? Neden kaçtın?" Uzun bir sessizlik oldu. Sonra Zehra konuşmaya başladı. Sesi o kadar alçaktı ki Mehmet neredeyse duyamadı. "Müdür bey kötüydü. Bizleri döverdi. Yemek vermezdi. Gece, gece odamıza gelirdi." Zehra'nın sesi kesildi. Mehmet'in içi yandı. Bu çocuk istismar görmüştü. Arkadaşım Elif'e de aynısını yapıyordu. Bir gün Elif'i hastaneye götürdüler. Bir daha gelmedi. Korkup kaçtım. Mehmet'in elleri yumruk oldu. Nasıl olurdu böyle şeyler? Bir çocuğa nasıl kıyarlardı? "Zehra, sen artık güvendesin. Sana kimse zarar veremez." Mehmet bu sözleri söylerken bunun ne kadar mümkün olduğunu da sorguladı. Yasalar çocuğu korumuyorsa o nasıl koruyacaktı? Ama içindeki o ateş, o koruma içgüdüsü mantığından daha güçlüydü. Öğleden sonra Fatma teyze tekrar geldi. Bu sefer ifadesi daha ciddiydi. "Mehmet, köyde dedikodular başladı. Jandarma gelmiş, kayıp çocuk arıyormuş. Sen bu işe bulaşma." Mehmet yaşlı kadının endişesini anlıyordu. Ama artık geri dönülecek nokta geçilmişti. "Fatma teyze, bu çocuk istismar görmüş. Onu o cehenneme geri gönderemem." "Mehmet, sen ne diyorsun? Bu çok ciddi bir iddia. Kanıtın var mı?"
Mehmet Zehra'ya baktı. Çocuk konuşmayı dinliyordu ama korku geri gelmişti. Zehra, anlatabilir misin Fatma teyzeye? Zehra başını salladı ve yavaşça anlattı. Fatma teyze dinledikçe yüzü karardı. Aman Allah'ım, bu çocuk ne çekmiş? Ama Mehmet, dedi yaşlı kadın, sen ne yapacaksın? Adalete başvuracak mısın? Ama o zaman Zehra'yı sakladığın ortaya çıkar. Bu ikilem Mehmet'i çıldırtıyordu. Adalete başvurursa çocuğu kaybedecek, başvurmazsa istismarcılar cezasız kalacaktı. Akşam Zehra uyuduktan sonra Mehmet kardeşi Osman'ı aradı. Ankara'da avukattı. Osman, seninle konuşmam gereken bir şey var. Durumu anlattı. Osman uzun süre sessiz kaldı. Mehmet, sen çok ciddi bir durumla karşı karşıyasın. Hem çocuğu saklıyorsun hem de ağır suçlamalar var ortada. Ne yapabilirim? Legal yoldan çocuğun velayetini almaya çalışabilirsin. Ama önce istismar iddialarını kanıtlaman gerek. Ve Mehmet, sen bekar bir adam olarak çocuk velayeti almak zor olacak. Mehmet'in umutları kırılıyordu. Ama imkansız değil. Özellikle istismar kanıtlanırsa. Bana zaman ver, araştırayım. Gece Mehmet uykusuzluk çekti. Zehra uyurken ona bakıyordu. Bu çocuk ona güveniyordu. Onun koruması altında huzur bulmuştu. Ama yarın, öbür gün ne olacaktı? Mehmet hiç bu kadar sorumlu hissetmemişti. Emre'ye babalık etmek doğaldı çünkü o onun oğluydu. Ama Zehra, Zehra ona emanetti. Sabaha karşı Mehmet bir karar verdi. Zehra'yı koruyacaktı ne pahasına olursa olsun. Çünkü bu çocuk ona sadece korunmaya muhtaç biri değil, aynı zamanda yaşam amacı vermişti. 5 yıldır kayıp olan Mehmet, Zehra sayesinde kendini bulmuştu. Şimdi sıra Zehra'nın güvenliğini bulmaya gelmişti ve Mehmet bunun için savaşmaya hazırdı. Bir hafta sonra Mehmet'in en büyük korkusu gerçek oldu. Sabah erkenden üç araç çiftliğine doğru geliyordu. Zehra pencereden bakınca hemen Mehmet'in yanına koştu. Geliyorlar, beni alacaklar. Panik halindeydi. Mehmet onu kucakladı. Sakin ol Zehra, her şey yoluna girecek ama kendi sesi bile titrek çıkıyordu. Araçlardan çıkanlar arasında jandarma, bir sosyal çalışmacı ve orta yaşlı, göbekli bir adam vardı. Adam önde yürüyordu, sanki buranın efendisiymiş gibi. Mehmet onu görür görmez nefret etti. Bu adamın yüzünde merhamet yoktu. Sadece soğuk bir otorite vardı. Zehra'yı görünce çocuk Mehmet'in arkasına saklandı ve titremeye başladı.
Ben Murat Ayhan, çocuk yurdunun müdürüyüm, dedi adam sert bir sesle. Kaçak çocuğumuzu geri alıyoruz. Zehra, haydi gel. Zehra'nın titreyişi arttı. Hayır, gelmek istemiyorum, diye bağırdı. Murat'ın yüzü gerildi. Çocuk sizin değil, derhal teslim edin. Sosyal çalışmacı öne çıktı. Genç bir kadındı, gözlerinde samimi bir endişe vardı. Benim adım Doktor Elif, Zehra'nın durumunu değerlendirmek için buradayım. Mehmet ona umutla baktı. Belki bu kadın anlayışlı olurdu. Doktor hanım, bu çocuk istismar görmüş. Yurda geri gönderilemez. Murat güldü ama gülüşü soğuktu. Bu çok ağır bir suçlama. Kanıtınız var mı? Mehmet Zehra'ya baktı. Çocuk konuşması gerektiğini biliyordu ama korkudan donup kalmıştı. Zehra, anlatabilir misin? Zehra kafasını salladı. Gözleri Murat'a takılıydı. Korkuyor, dedi Mehmet. Bu adamdan korkuyor. Doktor Elif Zehra'ya yaklaştı. Zehra, benimle konuşabilir misin? Sana kimse zarar vermeyecek. Zehra uzun süre tereddüt etti. Sonra fısıltı gibi konuşmaya başladı. Yaşadıklarını anlatırken Doktor Elif'in yüzü giderek ciddileşti. Murat ise rahatsızlanıyordu. Bu çocuk yalan söylüyor, travma geçirmiş, hayal kuruyordur. Elif de nerede diye sordu Doktor Elif. Murat'ın yüzü karardı. Elif başka bir aileye yerleştirildi. Hangi aileye? Kayıtları görebilir miyim? Murat'ın rahatsızlığı artıyordu. Bu sizin işiniz değil. Çocuğu alıp gidiyoruz. O sırada köyden birkaç kişi daha geldi. Fatma teyze, Muhtar Bey ve komşular. Mehmet'in bu zamana kadar çok az insanla konuştuğunu bilmelerine rağmen bu durumda yanında olmaya gelmişlerdi. Muhtar öne çıktı. Bu çocuğa ne olduğunu bilmek istiyoruz. Köyümüzde istismar iddiası var. Doktor Elif not alıyordu. Bu iddiaları araştırmam gerekiyor. Zehra şimdilik burada kalabilir mi? Murat sinirlendi. Hayır, bu çocuk yurda ait. Hemen teslim edilecek. Jandarma da araya girdi. Efendim, yasal durum açık. Çocuk devlet koruması altında. Mehmet çaresizlik hissetti. Yasalar Zehra'yı korumuyordu. Lütfen, dedi Doktor Elif'e. Bu çocuğu ben koruyorum. Ona bakmak istiyorum. Siz evli misiniz? Hayır, ama çocuk bakım deneyiminiz var mı? Oğlum vardı. Kaybettim. Doktor Elif'in yüzü yumuşadı. Üzgünüm ama tek başınıza çocuk bakımı çok zor. Zehra aniden Mehmet'e sarıldı. Baba, dedi, beni bırakma. Bu kelime Mehmet'in kalbini dağıttı. 5 yıl sonra tekrar baba diye sesleniliyordu ona. Ama bu sefer kaybetmemeye kararlıydı. Gitmeyeceksin, Dedi kararlılıkla. Seni koruyacağım. Murat sabırsızlandı. Yeter bu drama, çocuk gelecek. Zehra'yı tutmaya çalıştı. Zehra çığlık atarak Mehmet'e daha sıkı sarıldı. Mehmet öne çıktı. Bu çocuğa dokunmayın. Gerginlik doruktaydı. Köylüler de Mehmet'in yanında durdular. Doktor Elif araya girdi. Dur bakalım, bu şekilde olmaz. Zehra'yı korkutuyorsunuz. Murat'a döndü. Siz şimdilik yurda dönün. Ben ayrıntılı araştırma yapacağım. Zehra geçici olarak burada kalabilir. Murat itiraz etti ama Doktor Elif kararlıydı. Bu benim kararım. Murat giderken Mehmet'e baktı. Gözlerinde tehdit vardı. Bu iş burada bitmez dedi. Mehmet onun bakışlarından bunun sadece başlangıç olduğunu anladı. Bu adam Zehra'yı geri almak için her şeyi yapardı. Doktor Elif kaldıktan sonra Mehmet'le konuştu. Bu durum geçici. Zehra'nın ifadelerini kayıt altına alacağım. Ama size de uyarayım. Tek başınıza çocuk büyütmek kolay değil. Özellikle travma geçirmiş bir çocuk. Mehmet ona baktı. Doktor hanım, bu çocuk benim hayatımı değiştirdi. Onun için her şeyi yaparım. Görüyorum ama yeterli mi? Çocuğun eğitimi, sağlığı, sosyal gelişimi hepsini düşündünüz mü? Mehmet bunları düşünmemişti. Sadece Zehra'yı korumak istiyordu. Öğrenirim, dedi. Her şeyi öğrenirim. Akşam Zehra uyuduktan sonra Mehmet kardeşini aradı. Osman, durum kötüleşiyor. Müdür çocuğu almaya geldi. Mehmet, sana söylemiştim. Bu yasal bir süreç. Ama iyi haber var. İstismar iddialarını araştıran bir ekip kuruldu. Senin şahitliğin önemli. Peki ya Zehra? Onu nasıl koruyacağım? Geçici velayeti almaya çalışacağız ama süreç uzun olacak. Sen hazır mısın? Mehmet Zehra'nın uyuduğu odaya baktı. Çocuk huzurlu uyuyordu. Belki de yıllardır ilk kez. Hazırım, dedi Mehmet. Ne gerekiyorsa yaparım. 2 ay sonra mahkeme günü gelmişti. Mehmet uyandığında Zehra'nın yatağında olmadığını gördü. Korkuyla aradı onu ve bahçede buldu. Çiçeklere su veriyordu. Ayşe'nin eski çiçeklerini yeniden dikmişlerdi birlikte. Zehra artık gülümsüyordu, konuşuyordu ve Mehmet'e baba diyordu. Ama bugün her şey değişebilirdi. Zehra hazır mısın diye sordu Mehmet. Çocuk başını kaldırdı. Artık o korkak, titrek kız değildi. 2 ayda çok değişmişti. Kilo almış, saçları uzamış, gözlerinde yaşama sevinci geri gelmişti. Babacığım korkuyorum, ya beni alırlarsa? Mehmet çömeldi, ona sarıldı. Kimse seni alamaz, sen artık benim kızımsın. Mahkeme yolunda Osman da onlara eşlik ediyordu. Mehmet, her şey hazır. Doktor Elif'in raporu çok güçlü. Zehra'nın ifadeleri kayıt altında ve durdu. Ve ne? Elif'i bulduk. Murat'ın ona da istismar yaptığını itiraf etti. Şimdi koruma altında.
Mehmet'in içi ferahladı. Artık sadece Zehra'nın sözü değil, somut kanıtlar vardı. Ama yine de endişeliydi. Mahkemeler öngörülmezdi, özellikle bekar bir adamın çocuk velayeti alması konusunda. Mahkeme salonunda Murat karşılarında oturuyordu. Avukatıyla birlikte gelmişti ve kendinden emindi. Ama Mehmet onun gözlerindeki paniği görebiliyordu. Elif'in bulunması her şeyi değiştirmişti. Doktor Elif de oradaydı, elinde kalın bir dosyayla. Hakim orta yaşlı bir kadındı. Zehra'ya yaklaştı ve yumuşak bir sesle sordu. "Zehra, burada kimle yaşamak istiyorsun?" Zehra tereddüt etmedi. "Babamla, Mehmet babamla. Neden? Çünkü o beni seviyor, beni koruyor, benimle çiçek ekiyor." Hakim Murat'a döndü. "Siz bu çocuğa istismar yaptığınız iddialarını nasıl açıklayacaksınız?" Murat ter içinde kalmıştı. "Sayın hakim, bu tamamen yalan. Çocuk travma geçirmiş, hayal kuruyor." Ama sesi inandırıcı değildi. O sırada Doktor Elif ayağa kalktı. "Sayın hakim, elimizde Elif adlı başka bir mağdur çocuğun ifadesi var. O da aynı istismarları yaşadığını doğruluyor. Ayrıca yurttaki diğer personellerden de şahitlikler aldık." Dosyayı sundu. Murat'ın avukatı itiraz etti. "Bu iftira. Müvekkilim suçsuz." Ama hakim belgeleri incelerken yüzü giderek ciddileşiyordu. "Bu belgeler çok ağır suçlamalar içeriyor. Sayın Murat, bu konuda ne diyorsunuz?" Murat çökmüştü. Ben sadece disiplin sağlıyordum." Sözlerini toparlayamıyordu. Gerçek ortaya çıkıyordu ve kaçacak yeri yoktu. Hakim Mehmet'e döndü. "Sayın Özkan, siz bu çocuğa bakmak için yeterli misiniz? Bekar olmanız, maddi durumunuz." Mehmet ayağa kalktı. "Sayın hakim, ben bu çocuğu kendi canımdan çok seviyorum. Ona her türlü imkanı sağlarım. Kardeşim avukat bana destek oluyor. Köyümüz de arkamızda." O sırada kapı açıldı ve Fatma teyze girdi. "Sayın hakim, izninizle." Hakim şaşırmıştı. "Buyurun." Yaşlı kadın öne çıktı. "Ben bu mahallede 30 yıldır yaşıyorum. Mehmet'i çocukluğundan beri tanıyım. Daha iyi bir insan, daha iyi bir baba bulamazsınız." Arkasından köylüler de geldi. Muhtar, komşular, hatta Mehmet'in pek konuşmadığı insanlar bile. Hepsi Mehmet'in yanında olmak için gelmişti. Hakim bu manzara karşısında etkilenmişti. "Görüyorum ki tüm köy bu kararın arkasında." Zehra aniden ayağa kalktı ve hakime koştu. "Teyze hanım, lütfen beni babamdan ayırma. O beni çok seviyor. Ben de onu çok seviyorum. O olmadan yaşayamam."
Gözleri dolmuştu ama kararlıydı. Hakim uzun süre düşündü. Sonra kararını açıkladı. Bu davada çocuğun yüksek yararı gözetilmelidir. Murat Ayhan hakkında cezai soruşturma açılacaktır. Zehra'nın Mehmet Özkan yanında kalmasına, geçici velayetin kendisine verilmesine karar veriyorum. 6 ay sonra durum yeniden değerlendirilecektir. Salon coşkuyla karıştı. Zehra Mehmet'e koştu ve ona sarıldı. "Baba, artık gerçekten senin kızınım." Mehmet onu kucakladı, gözleri yaşlıydı. 5 yıl sonra tekrar baba olmuştu ama bu sefer farklıydı. Bu sefer farkındaydı, minnettardı. Dışarı çıktıklarında köylüler onları alkışladı. Fatma teyze Mehmet'i kucakladı. "Artık yalnız değilsin evlat. Artık bir ailen var." Mehmet etrafına baktı. Sadece Zehra değil, tüm köy onun ailesiydi. Uzun yıllar boyunca kendini yalnız sanmıştı. Ama aslında hiç yalnız değildi. Eve dönerken Zehra sürekli konuşuyordu, planlar yapıyordu. Okula gidecek, yeni arkadaşlar edinecek, çiçekleri büyütecekti. Mehmet onu dinlerken kalbindeki o soğuk boşluğun tamamen dolduğunu hissetti. Artık sadece yaşamıyordu. Bir amacı vardı, sevdiği biri vardı, koruması gereken bir ailesi vardı. Gece Zehra uyuduktan sonra Mehmet bahçeye çıktı. Ayşe ve Emre'nin mezarına baktı. "Artık yalnız değilim," diye fısıldadı. "Zehra geldi. Onu da sizin gibi seveceğim." Rüzgar hafifçe esti, sanki ondan cevap geliyordu. Mehmet artık biliyordu ki bazen hayat en beklemediğiniz anda size ikinci bir şans verirdi. Zehra'yı kurtarırken aslında kendini kurtarmıştı ve şimdi ikisi birlikte yeni bir hayat kuruyorlardı. Acıdan doğan, sevgiyle büyüyen, umutla devam eden bir hayat. Mehmet Özkan artık sadece var olmuyordu, yaşıyordu, seviyordu ve seviliyordu.